Arkadaşlar şu an ezan okunuyor. Videoyu bir şimdi kapatacağım. Görüşürüz ezan okunduktan sonra. Arkadaşlar geri döndük ve şimdi arkadaşlar kardeşimin ağzını sokuyor. Hadi başlayalım.
Hı? Keseceğim onu.
<laughs> Allah.
Kesecek.
Arkadaşlar şey bu çatalı gördünüz arkadaşlar. Hadi kardeşim bir yer bulacağız.
Abi kapıyı burada. Uçak burada.
Oğlum biz seninle takımız yani. Böyle koştur koştur.
Burada spam point varmış. Level bir. Hamburger yazıyordu. Ya ben buydum.
Ha sen buldun.
Kapı burada gel.
Ben ama şey.
Tamam altına koy. Altın.
Ne yapacağız? Buton bulacağız.
Şimdi burada bulacağım. Abi. Fırın yerde olabilir mi? Buldun mu?
Bulsam söylerdim.
Başka şey. Bir de biz buradan nasıl gideceğiz başka bir yere? Onu anlamadım. Biz bunu oynamıştık.
Arkadaşlar bebek sesi geliyorsa benim bebek kardeşim yani.
Abicim.
Ne? Necim?
Bak kitap buydum ya. Diyor ki ikinci level ikin tamam da diyor abi birinci level hamburger diyor, ikinci level pizza diyor.
Kardeşciğim çıkar mısın? Bakın arkadaşlar ne güzel anlaşıyoruz. Ben ne yapabilirim?
E pizzaya buradan gidelim abi yani. Hamburgerin içine gir.
Oğlum biz bir yer var orada bulacağız.
Galiba. Kesin. Fırınaya bak sen.
Hmm, ya bu. Aha ben buldum.
Nerede?
Ama onun için parkur lazım. Bu fırının üstünde.
Hı. Hangi fırın üstünde?
Allah seni. Oğlum ben benim en kötü olduğum parkur ya. Bunları hep zıplayamıyorum Allah. Buldum mu? Burada mı? Burada.
Geçin.
Kardeşim ben yaparım.
Tam da nereye koyacağız?
Sen bana P P'ledin.
Tam nereye koyacağız biz bunu? Yes ben, ben de geldim.
Hadi. Ya ben yapınca sen de geçersin.
Ben burada biliyorum ama. Galiba.
Ha bu e, bilmiyorum. E ne biliyorsun?
İçeceğin içinde değil. Yok bilmiyorum ya.
Nasıl bileceğim? Daha
Oynayışım. Abi hayırın altında olabilir mi?
ben de öyle bir şey deniyorum şu anda.
Hayır kırıyor.
Çakala bak. Ama ol, olmaz ya. Olsa şu an gelmişti.
Gel. Ben,
Düşmüştük yani. Gelmişti diyorum ya.
ben şeyimi de çekeceğim abi. Sende de yazsın.
Ben niye kırdım ya?
Pizza.
Ben çok iyileyim arkadaşlar. Fakat
Nerede?
Allah.
Pizzanın yanlarına bakacağım.
Hop. Ya abi ya. Şu merdiven parkur çok kötü ya.
Abi.
Heh.
Hı. Merdiven yerinde mi acaba? Ben de geleceğim.
Oğlum yapılmaz ki. Uh. Olmuyor abi, olmuyor. Buldum buldum. Arkadaşlar ben hileciyim demiştim. Yani yalan atmadım ben. Allah.
Evet. Şimdi ilk merdiveni kırdı bile. Bakın.
Kardeşim çık. Ama sen de bu hileyi yapmak zorundasın. Yani o yüzden sen de hileci olacaksın. Hop hop.
Ya beni hileci yaptı.
Ha sen normalde hile.
Evet hileci. Hep Game of the Year. Bütün dünyamda ev yapamıyorum.
Arkadaşlar duyuyorsunuz. Sonra yani ben suçlu oluyorum.
Değil mi oldu?
Oh Allah. Bu kadar da noob görülmedi ya. Troll ya. Yani hile yapıyor, hileyle bile kazanamıyor.
Abi bir şey diyeceğim.
Ne?
Gelsene buradan çıksana.
Niye?
Buradan.
Allah ben boşuna uğraşıyormuşum ya.
Bak burada da buradan yap.
Hop hop.
Ben de daha çok inceleyeceğim.
Tamam arkadaşlar yaptım. Aa, burada babamız buldu.
Burada mı? Yes.
Hep ben buluyorum arkadaşlar yani şu.
Burası Donet diye bir şey yazıyordu, buymuş.
Donat.
Aynen. Abi düğme buraya koyacak.
Kesin halıdan bir yere düşeceğiz.
Ben burada koşturuyorum ya. Bunu sevmedim ya.
Kazma.
Kazmayı nereden buluyor?
Chest'ten.
Abi.
Kazmayla ne yapacağız acaba?
Buydum buydum buydum.
Ne yapacağız?
Yok bilmiyorum. Ağaçını kıracağız diye düşmüştüm.
Yok mu?
Değil mi?
Düğme buradaymış.
Uy, ne yaptım ben?
<laughs> Doğru bildi lan. Vallahi doğru.
Atlasana.
Niye alayım, canım gider.
Ben atladım. Doydu canım. Abi düğme bu.
Arkadaşlar kazma da bulduk.
Düğmeyi nereye koyacağımızı gördüm.
Önce bir eşyayı bulak da.
Üstüne atlayacağız.
Ne yapacağız? Aa, tamam tamam tamam. Hop tamam.
Ben de geleceğim. Beni de bekle.
Aa sandık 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 sandık. Ben açacağım. Ben aldım. Ya ama ver ya. Önce ben gördüm. Ver ver.
Yine ben yapacağım.
Ne olur. Tamam hadi hadi.
Tamam, ben nerede olduğumu biliyorum. Gel. Buraya atya.
Arkadaşlar önden hanımlar.
Bye bye.
Sen bebe olduğun için sana
Ya bana ne bebe? Aa, en sevdiğim şey.
cookie. Yani, yani kurabiye demek arkadaşlar.
Çikolata kurabiyesi. İçecek.
Ne?
Şuraya bas. Şuradaki butona bas.
Hani?
Şuradaki şuradaki. Ben böyle duydum bana işte.
Hani?
Ne?
Kardeşim.
Hı.
Ne yapacağımızı anladın mı?
Anlamadım.
Gel şimdi. Zıplayacağız ve
Hmm, bu çok garip. Tavşan gibi oldum.
Buldum bile.
Tavşan oldum ama.
Arkadaşlar hemen hemen bulalım arkadaşlar.
Ben bulacağım. Ben bulacağım. Abi,
Buldum.
bavul mu? Abi.
Bunu nereye koyacağımız kaldı şimdi.
Ben biliyorum galiba. Biliyorum.
Ha burada. Arkadaşlar bütün butonlara ben basıyorum. Lan!
Sen.
Hileci. Ha, tamam sağ ol.
Pasta. Canım pastam.
Aa, kardeşim bekle. Bunda bu olmadığı için iş biraz zor.
Bir milyoner.
<laughs>
Tepe atacağım. Hep
Ne bu parkur?
Çekeyim atacağım.
Ben şuradan görüp <gasps> buldum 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 buldum.
Tepe attım.
Attın mı?
Evet.
Hiç, inat bak burada.
Sen bas, ben de basıyorum.
Aa, cam parkuru yapmamız lazım.
Sen oraya nasıl çıktın bir?
Parkur yaparak.
Nereden parkur yapıyor? Bakalım.
Arkadaşlar hemen şöyle dur dur. Şu an benim buraya atlamam lazım. Olmazsa
Oldu mu? Ben T P atsana.
Bekle ben parkur yapacağım. Abi ya iş çok zor ama. E bu nasıl bir parkur lan?
Gel.
Lan ben anlamadım bunu.
Aa abi. <gasps> Abi ben aşağı yapıyordum.
Hile.
Oraya bir spam point çekmeliydim. Hı? Neler yedi. Pastaymış bu. Ben de latte yazdım.
Ben çıktım.
Ne gitti?
Buraya. Yapayım mı?
Evet bas.
Basıyorum. Bastım. Hemen hadi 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 hadi.
Nereye ışınlandık?
Hızlı.
Ben görmedim. Uy ben bir buydum buydum. Balık yiyor ya.
Anne.
Balık yiyor onu buldum.
Ha çatalı da. Hadi sen al ya. Çatal da al sen al.
Çatayım mı?
Ha trolledim.
Ya ne yaptı?
Sen o çatalı bulurken ben düğmeyi arıyorum. Aha.
Düştüm. Ben orada olabilirim artık.
Aa chest buldum. Chest buldum.
İşte orada. Şuna bak.
Düğmeyi nereye koyacağız?
Şu galiba şu ortaya koy.
Bence ortaya.
Hayır.
Bravo. Ama neyse ki bende elmas kazma vardı.
Abi.
Ne oldu?
Ne hocam?
Elması mı koysak?
Yok ya, şuna koy.
Acaba burada kat katlı blok olacak, ona mı koyacağız biz? Lapis hiç var mı? Aa, bak abin çok akıllı senin. Bir tane lapis var. Kesin lapise koyacağız.
Kesin.
Abin çok akıllı lan senin.
Pizza mı abi, ne?
Ne?
Bu ne? Pizza.
Pasta diyor da burada, anlamadım.
Dur. Bu kaçıncı bölüm abi?
On.
Bakıyorum hemen ne olduğunu. Fi pasta bu, pasta.
On bak bu yukarıda değilse bizde boşuna aratıyor ya.
Yani
Sen bir aşağıları kontrol et. Aa, aa buldum buldum buldum.
aşağıda kapı.
Düğme buldum. Kapı nerede?
Dur. Buraya.
Arkadaşlar böyle buton. Aa buldum buldum buldum. Buna koyacağız. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu video on like gelirse devamı gelecek.
Ha, haydi.
Ben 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 ben.
Haydi ondan açıyorsun.
Ne?
Haydi ondan açıyorum.
On dur. Bir kapı gördün mü sen?
Buydum buydum buydum.
Ne?
Buydum.
Tamam.
Ketçabın üstünde.
Aa buldum buldum buldum. Şimdi şöyle yapacağım.
Ben de buldum.
Şöyle atlayacağım.
Ben de geleceğim.
Gel.
Dedi. Nerede acaba benim butonu? Burada mı? Eğerek bakmayı. Buydum.
Lan. Şimdi de Ela atağa geçiyor arkadaşlar. İlk başlarda hep ben iyiydim. Şimdi Ela atağa geçti.
Bu ne abi?
Aa. Aa buldum buldum buldum.
Elma. Abi bende blok vardı. Bende blok var.
Hile yok hile yok hile yok.
Ama ben hileyle buldum. Koydum. Hayır kır. Şimdi koy. Şimdi koy. Niye bana bu...
Aa bana buton verdi.
Bana da ha, bir yere koyacağız. Deneyeceğiz galiba. Bu bölümde hiç görmedim.
Altına mı koyacağım? Ha.
Evet.
<laughs> Salladım. Orada duruyordu.
Abi bu, bu ne? Salata değil mi?
Hı hı. Salat yazmışlar. Aa buldum ki.
Ya ne yapıyor?
Oğlum ya.
Patateslerle şöyle
Arkadaşlar bu kaç bölüm acaba? Yani yirmi mi?
Ben biliyorum. Ben dur bakayım. Onlarda bir şey.
O bakarken on altıdayız.
Onlar evet.
Parkur yapıyorum. Bu son bölüm mü?
Bu kaçıncı ki?
Babanız parkurda çok iyi olduğu için yaptı. Aa, Ela buraya da atlayabilirsem. Baksana buraya atlayabilirsem iyi. Hop.
Atlamadım. At.
Abi ayağım kaydı ya.
Nereden?
Uh. Ya oğlum ya Ela atağa geçiyor bu aralar.
Buraya spam. Gel bana tepe. Gel.
Oğlum bekle bekle. Ben niye spam point
Niye çekmedin?
Bekle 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 bekle. Bekle ne olur ben atlayayım. Bekle. Buraya spawn point çek. Çektin mi spawn point'ini?
Ben çekmeyi bilmiyorum.
Olmuyor. Ha. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.
Bitti.
Sizi çok seviyoruz.
Dur. Abi dur.
Görüşürüz.
Hemen şu düğmeye bas.
Ne?
O bir yere götüreceksin. Beni kadar düğmeydi.
Aa!
<laughs> Uyumuyor ki.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.